Gevşek.
Gayet güzel. Nasıl hissettiniz?
Enteresan.
<laughs> İyi bir his mi?
Güzel. Güzel.
Ağrı var mı?
Yok, şu an herhangi bir ağrı yok.
Gayet güzel.
Yatıyoruz.
Gayet iyi.
O kütlemelerin şeyi ne? Yani böyle hani neden kaynaklanıyorsa ya da
O eklemin hareketinin son açıklığı.
hmm.
Mesela başınız şu şekilde atıyorum şuraya kadar dönmüyordur. O ses olduktan sonra şöyle dönmeye başlar. Yani eklem hareketinin son açıklığını aldığınız zaman e, öyle bir ses çıkıyor.
Hmm. Hmm. Peki zamanla kapanıyor mu?
Başımıza gelsin.
Yani işte örnek veriyorum şimdi açıldı ya, işte belli bir süre sonra yine eski haline geri mi dönüyor yoksa hep bu açık halinde devam mı ediyor?
Hı hı. Eklem açılıyor ama kaslar yeteri kadar esnek değilse ne olacak? Tekrar kapanacaktır.
Kapanıyor.
Yani. Ama birlikte olması daha iyi. Nasıl hissediyorsun şu an?
Güzel.
Gayet iyi. Geçmiş olsun.
Teşekkürler, sağ ol.